Arkadaşlar, ben Behlül Doğan. Bugünkü videomuzda nasıl YouTuber olunur onu göstereceğim. Öncelikle de şu anda farklı bir yerdeyim. Neredeyim? Şu anda teyzemdeyim arkadaşlar. Şu anda teyzemin odasındayım. Ve aslında ben buraya küçük oda diyorum. Gerçekten küçük arkadaşlar. Bakın böyle şeyler var. Eğer bakın burada da cam var. İsterseniz camdan çıkıp bakabilirsiniz. Neyse. Öncelikle nasıl YouTuber olunur size onu göstereceğim. Nasıl YouTuber olunur? Eğer, eğer YouTuber olmak zor mudur, kolay mıdır? Evet. Tabii ki biraz zordur arkadaşlar. Hani hani sizin de zoruna gider. Ay işte. Zordur yani, her gün video atmak zorunda kalırsınız. Atmazsanız atmazsanız izlenmeniz yok, izlenmeniz azalır. Atmazsanız aboneniz azalır. Hiç kişi abone olmaz ve beğeni alamazsınız arkadaşlar. Öncelikle YouTuber olmak için şımarık konuşmamamız lazım. Aynı benim gibi konuşun. Mesela Enes Batur. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur, böyle böyle <laughs> yapıyor ya arkadaşlar. Ah başım. He işte öyle yapıyor ya arkadaşlar. Aslında onu yapmayacaksınız. Onun gibi konuşmayacaksınız. Yoksa bebek gibi olursunuz. O yüzden onun gibi konuşmak neymiş? Yokmuş. O yüzden arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Şuradan da güneş vuruyor. Durun ben burayı bir çekeyim. Böyle. Evet arkadaşlar, YouTuber olmak için Enes Batur gibi şımarık olmamanız lazım ki YouTuber düzgün olsun. İşte böyle arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Şaka <laughs> şaka şaka. Bu videonun daha sonuna gelmedik. YouTuber olmak için hep insanların aynı yaptığı şeyleri yapmamanız, yapmamalısınız. Mesela Zeking'i bilir misiniz? Bilmeyenler için Zeking bir sihirbaz numarası yapan bir insandır. Yabancı mıdır? Yabancıdır. Zeking'in bir sürü videoları vardır. Bir sürü insan da onu çeker ama siz çekmeyin. Çünkü zaten onu bir sürü çekiyor. Aynı şeyler yani.
O yüzden çekmeyin. Mesela ee, deney yapmak isterseniz mesela ee, arkada mesela ben bir hani böyle bir destans hani böyle düşüncesi bir YouTuber olayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu deneyi yapacağız, tamam mı? Evde denemelisiniz. Çok tehlikeli ama deneyin. Mesela böyle yapsak ne olur? Ev havaya uçar. Hani ne tür tehlikeli deney olsa ne olur? Gider yani. Mesela atıyorum Enes Batur diş macunu deneyi falan yapıyor ya. Ama onu ne diyor? Evde denemeyin diyor. Ha. Aslında evde o zaman evde denem ay siz denemeyin diyor da o zaman kendisi niye yapıyor? <laughs> Niye arkadaşlar? Neden? Bu neden? Neden olabilir sizce? İşte böyle. Arkadaşlar şu an ben bir tabletteyim. Bilgisayarda değilim. Bilgisayarda çekmiyorum. Tablette çekiyorum. Nasıl YouTuber olunur? Böyle böyle olunabilir. Bir de bir de bitti. Bir de bitti bitti. Evet arkadaşlar. Bir önceki videomda onu geçelim. Şimdi bu videoya sizden elli like bekliyorum. elli, elli beğeni. Hadi yapıştırın beğenileri. Sadece iki saniyenizi alarak beğeniyi yapın. İşte böyle arkadaşlar. İşte böyle. İşte işte böyle. Arkadaşlar eğer ki eğer ki YouTuber olmayı bilmeyenler bu videoyu izlesin. Eğer YouTuber olmayı bilenler bu videoyu izlemelerine gerek yok. O yüzden böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de YouTuber olmak çaba ister, yani yürek ister. Mesela her gün video çekmeyeceksin ki izlenmen artsın, abonen artsın, beğenin artsın. İşte böyle arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Daha da daha bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like'ları yapıştırın. Sizden elli beğeni bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.